Gittik oraya, bu tarım ziraattan hiç kimse gelmedi. Erdoğan hocam dedi ki, Sayın e, e, Belediye Başkanı dedi, yani bunlar dedi tamam dedi, bunlar buraya geldi, gelemeyen var dedi. Ama tarım ilçede arkadaşlar hiç bilgisi yok dedi. Bunlar bilgiyi nereden alacak dedi. Ya şimdi sıkıntı burada zaten bizim şeyden başlıyor. Merkezden başlıyor. Yani köylerde gelip böyle bir şey yaptıkları yok. Ya ben, ben sana sadece YouTube'dan abi tesadüfen bir arkadaşın şeyle ulaştım. Takip etmeye başladım.
Şimdi Yusuf Bey, ben e, ilgi ve alakanıza çok teşekkür ederim. Beni mekanınızda ağırladınız. Ben bundan dolayı da size sonsuz teşekkür ediyorum. E, kıymetli
Neşe.
Neşe.
Neşat Dil Beyefendi zaten heyecandan adam uçuyor. Gerçek Allah vermiş onun bahçesine. Açık olarak konuşayım. Az önce beni yağmur, yağış tarlaya soktu. Bir de dedi ki Yusuf Bey'in bahçesine bak.
Grup yolun üstüne çıktı valla.
Bir de seni orada...
Benim orada da bir bahçem var. Onun arkada ama orada şey var. Ordu çakıldı abi.
Hı hı.
Çok güzel ama. Muazzam. Ama daha hiç ilaçla vuramadım onu.
Sen e, bir an önce vur da doğumunu tamamlasın.
Evet.
Bak buralar yüksek yer. Rakım altı yüz, dört yüz ama beyefendinin al.
dört yüz rakım. Şurada dört yüz rakım. Orası yüksek yedi yüz.
altı yüz, altı yüz, altı yüz, altı yüz
yedi yüz lira. altı yedi yüz.
Ha.
yirmi.
Şimdi abi lütfen yani şunu diyorum ben, bizim ürün yüzde elli size katkı sağlıyorsa yüzde ellisi de size ait.
Alo. He.
Yüzde ellisi de size ait. Ha bu birbirimizin e, açığını kapatmak için demiyorum.
Çilekli köyü. He.
Adam almış üç yıldır şeyi bekliyor.
Adem Bey'den buraya geldik.
üç yıl kenarda duruyor. E o kenarda durmayla senin bahçene faydası yok ki.
Ben araba aşağıda, aşağı demirde.
Doğru mu abi?
Tabii.
Yani kullanacaksın.
Siz tamam mısınız?
Şimdi e, ben şu anda güzel e, nişanları görüyorum.
Eşyalarınız nerede?
Doğacak olanları da görüyorum. Senin bahçende var o. E, yolun kenarında. Gösterdim de. O doğacak olanların e, filiz ucu e, şişiktir yani.
Ee, ben oradan mı bekleyeceğim?
O gözükebilir.
Abini çağır, alsın eşyalarını, gidin oraya da.
Ama ben senden ricam onlara birer tane kurdele bağla. Bu benim dediklerimle örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu? on beş gün sonra görüşelim.
Şimdi ben abi Nisan'daki ilacımı vurdum şu an.
Ne yapacağınız?
Hı hı.
Hangisine gideceğim?
Yani orada bir yer bıraktım. Yani biraz şey yaptım. Bakayım dedim burada nasıl bir şey olacak. Aynı bahçede. Aynı böyle bir bıraktım.
Tabii tabii yap, yapın.
Yalnız Adem abi bizde sıkıntı ne?
Denemek için.
Bizim şimdi bahçelerimiz kırk elli yıllık bahçeler. Şimdi fındık ağacı geçen yukarıda bakıyor aynı yani çürük diş gibi böyle kopmuş kökler. Ha ben onlara ne? Onlara alacak. Yani senin sistemin görüyor onu da anlatıyorsun işte bahçeyi çapalayacaksın. Ha düzelir belki. Toprak yağsın ona.
Ya şimdi şöyle bak e, Yusuf Bey.
Ama ilacından ben sıra vurdum böyle yere.
Tamam bakacağız. Bak şimdi şöyle bir durum var. Atalarımız, abilerimiz, amcalarımız, yani babalarımız, babanın babası gibi abilerimiz bunları burada e, bir de sizin topraklarınız mineral bakımından zengin, kalkerli toprak.
Evet.
Kayalı, değil mi?
Evet, evet, evet.
Ne yaptı? Kazmanın burnunu vurdu.
Dikti.
Dik doğru.
Şey, <laughs> Fındık biraz az anlatayım.
Abi o şöyle oldu. Bahçeydi buralar. Toprak gidince ne oldu?
He, he, dibinde dibi de gitti yağmurla, selle, bilmem neyle.
Fındık dikeyim dedi. Olay o.
Tabii.
Orada amcam kazmanın burnuyla dikti, koydu oraya, üzerine az bir toprak koydu. O da tuttu ya, rahmetli yer ya. Şimdi burada kim kim kime şikayet etsin? Ama ne var? Yapılmış bir değer var. Bak, arazilerimizde yapılmış bir değer var. Biz bu değeri nasıl koruyabiliriz? Onun için ben arkadaşlara sandviç beslemesini öneriyorum. Hatta beyefendiye gelirken yol kenarlarına akmış toprak var, mineralli toprak.
Avcı toprak aktar mısın bahçeye?
Al, alsın diyorum, ocakların dibine koysun. İnşallah tuttururuz, genişletiriz, köklenme yapar.
<laughs> Yukarı.
Bir de şu var. Biz bu zamana kadar bitkinin ihtiyacı olan besin kaynaklarını veremedik. İki tane narkoz verdik. İki elementli bir narkoz verdik. İki elementli narkoz verdik. Ya şimdi çay güzel değil mi? Keyif için. Biz karnımız aç da olsa çay içsek, tok da olsa çay içsek bu bize bir şey sağlar mı? To- yani tokluk hissimizi giderir mi bu?
Gidermez.
Gidermez. E her gün affedersin tek çeşit bir yemek yeseniz bu seni tatmin eder mi?
Gidermez ya.
Senin besleme ihtiyacını karşılar mı? Biz yıllardan beri, elli altmış yıldan beri, belki yetmiş yıldan beri bunu, bu kültürü biz, biz terk edemiyoruz. Buna alışa geldik. Kimse bana darılmasın. Şimdi bir şeyler yapıyorsun, ortaya yere koyuyorsun. Adam acaba diyor. Ama şöyle dışarıdan bu ithal desek o adam gidecek e, dört elle sarılacak. Bir de şey var, bizim insanlarımızda bir şu durum daha var. Bu mesela iyi. Neye göre iyi? Her şeye göre iyi değil. İyi yaptığın sürece iyi.
Evet.
Onu kötüye kullandığın zaman kötü olacak. Doğru mu?
Evet.
Neşat Bey.
Aynen.
Burada biz ne gübresi kullanalım ha burada, ne vur şey yapalım, atalım mesela.
Şimdi e, Sayın abi,
Diyelim abi Yusuf'un bura, burada misal. Ne gübresi kullansın bu?
Yusuf Bey e, çoklu, mineralli ve organik değeri iyi olan besin kaynaklarını kullanacak. Çoklu mineralli, çoklu enzimli, amino asitli, bol mineralli ürün kullanacak.
Bunlar nedir biz anlamayız, anlat bize.
Çünkü
İlaç, ilaç.
e, anlatacağım.
Bunun ilacını kullanırsan ha, gübre değil.
Ya ben ile ile benim ile kim ne alırsa alsın vatandaş. Bakın eks, beyefendi bana ne dedi?
Yok yok.
Ne şikayetim var?
Yani hangi?
Ee, abi onu anlatacağım.
Tamam.
Ne şikayetim var Yusuf Bey?
Abi yani bizim bu gördüğümüz mesela yirmi dönüm fındık ilk aradığım zaman seni yirmi dönüm fındıklık.
Hayır hayır. E, dalda görüyorsun.
Evet.
Ben şimdi bahçeyi şey yapmıyorum. Dalda görüyorsun. Beşinci ayda, altıncı ayda, yedinci ayda dalda göremiyorsun değil mi?
Ama evet yakalayamıyoruz onu.
Evet.
Yerde de göremiyorsun.
Yok o,
E, yerde de
Kayboldu.
o nereye kaybolur?
görünmüyor, evet.
<laughs>
Abi iki saattir onu anlattım ya. Şimdi senin e, burada toprakta Asitli toprak, mineralli toprak, tamam mı? Organik maddesi iyi bir ürünle beraber burayı güçlendirmen lazım. Bir, mevcut olan bu mineralli, demir minerali yüksek burada. Git bunun tahlilini yap, gel benim yanıma. Buranın demir minerali yüksek.
Abi sözünü kestim de şimdi burada e, bu tahlil de artık çok da inandırıcı bana gelmiyor.
Heh.
Gidiyor diyor ki sen diyor o sen diyor burada on beşe on beş kullanacaksın diyor.
Ya ona ben girmeyeceğim. Ona, onu ben, şuraya bana su koyar mısın? Enişte bak şimdi.
E bakıyorum şimdi e, yani ben burada kullanayım, yukarıdaki adam da mı onu kullanması gerekiyor?
<clears throat> Şimdi e, ya şimdi e, oralara girmeyeceğim.
O da bana bir şey gelmedi yani.
Beni orada e, serbest bırak.
Evet.
E, şimdi e, o tasarrufu siz ayarlayacaksınız. Ama şunu belirtmekte faz, fayda var. <clears throat> Sizin toprağınızda metal grubu yüksek. İz elementli analiz yap bu, bu bahçelere. İz elementli. Samsun'a getir gerekirse ben seni yaptırtırayım. Tamam mı?
Abi bana da zaten birisi dedi ya Samsun ya Çorum'da yaptır dedi.
Yok, Samsun'a gelsen hem çayımı iç, yemeğimi ye.
He.
Orada e, ben seni yönlendireyim oradaki kuruma. E, makro ve mikro veya iz element dediğimiz demiri, çinkosu, manganı, magnezyumu gibi, tamam mı?
Evet.
Bu toprakta demir ve mangan oranı yüksek. Demir ve mangan yüksek olduğu zaman demir ve iyi cümleme dikkat edin. Fosforu çalıştırmaz. Belki de senin döl bağlaması zayıf oluyor. Tamam mı? Döl bağlaması zayıf oluyor. Burada fosforu da göreceğiz. Potasyumu da göreceğiz. Tamam mı? Döl bağlaması zayıf olduğu zaman döl bağlayamaz.
Evet.
E bu sefer ne, nereden biz yapacağız bunu? İşte hasat sonrası beslemenin önemi o zaman çıkıyor daldan. Ee, işte hasat öncesi bugünlerde beslemenin önemi o zaman çıkıyor. Tamam mı abi?
Evet.
Yani biz şimdi burada Kaf Dağı'ndan hediyeler getirecek değiliz. Biz olayın tekniğine göre, e, toprağın e, spesifik özelliğine göre, eksik veya fazlalıklarına göre ben size yön vereceğim. Ama buna biz baksak da bakmasak da durum şekil A'da gözüktüğü gibi. Yani sizin topraklarınızda metal grubu yüksek. Tamam?
Evet.
Metal grubu yüksek. Şimdi metal grubu yüksek olduğu zaman e, onlar artı iyonludur. E, şeye ödün vermez. E, fosfora ödün vermez. E, fosfor yüksek olduğu zaman demir grubu gibi şeylere engel olur. Bunlar tamamen bir çelişkili besin kaynakları. Onun için de biz orta yolu bulacağız. Onun için de daldan yapraktan beslemelerle bizim işte e, sıvı solüsyonlarımızı e, bitkinin kök e, haznesine, dalına verdiğimiz sürece de e, durum pozitife doğru gider. Peki ne gördün şu ana kadar Yusuf Bey? Şu anda?
Abi ben şunu ben O ilacı şurada anladım ki benim on beş sene, yirmi sene oluyordu. Bir tane Gürcü bir bayan ilk geldikleri zaman Trabzon.
Hı hı.
E, Rusların. Ben o zaman bir tane şey almıştım, limon. O limon hiç şey yapmadı yani, hiç böyle bir olgunlaşmadı. Ya tesadüfen de bu ilaç vururken vurdum ona bayağı ya. Yani yirmi beş tane limon oldu onda geçen yıl.
Küçüktü he.
Ya ben orada fark ettim onu. Yani biz o normal ilacı da vuruyorduk yani şimdiye kadar. Ama
Orada biraz daha böyle gözüne soktu değil mi?
yani o yani bu şimdiye kadar niye olmadı?
Gelişmeyi.
Ona ben ya, normal gene böyle işte piyasada işte gidiyorsun takım ilaç yazıyorsun. Ha. Şunu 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 diyor. Alıyorduk yani, alıyorduk şimdiye kadar alıyorduk. Ama
Ben de diyorum ki bu Yusuf Bey e, böyle güzel Karadeniz çayını niye demlemiş? Bir ödül verecekmiş yani. <laughs> Neyse.
Neredeyiz biz?
E?
Neredeyiz?
E, hocam söyleyin hangi köy?
Akçaabat Çilekli Köyü.
Çilekli, Akçaabat Çilekli Mahallesi.
He, Çilekli Mahallesi şimdi geçiyor. Belediye olunca büyükşehir.
Evet, evet, evet. Değerli arkadaşlar, e,
Abi yani biz şimdi bu fındıkların dibini biraz da kazmamız sıkıntı orada abi. İşte bu çapalamayı yapamıyoruz burada. Makine tarımı girmiyor. Girmediği zaman bu tamamen insan gücüne kalıyor.
şöyle yapalım. Çapalama yapamasak bile orta refüjde günde yüz, ayda yüz tane yap. Bak ayda yüz tane ocağı. Rehabilite et. Orta yerden al iki ocağına, köklerine zarar vermeden bu ocağın içine ve etrafına yetmiş santim dışarıya.
Ö- ön kısmına de bana.
Evet.
He.
Ön veya içi abi. Orada yeniden köklenme yapalım.
Tabii.
Yeniden rehabilite edelim.
Abi ona katılıyorum. Niye katılıyorum? Ben e, bu senenin başında Vakfıkebir'e gittim. Şey, geçen yılın iki bin yirmi üçün.
Ahmet Hoca yanına diyeyim değil mi?
Ocakları böyle kes şey yapmış. Hep kapatmış. Arkasını da açmış böyle, yani otur yedi sekiz kişi böyle, yani orada sofra kur ye. Ama dedim hocam sen abiyle nasıl yaptın bunu? Dedi ki ne kadar fındık yapıyorsun dedim ona, sekiz dönüm. Ne kadar yaptın dedi. Bir ton sekiz yüz kilo. E baktım bizi karşılasın dedik, biz demek bunu yapamadık ya.
<laughs> Bizde bir şey yok.
Yapamıyoruz.
E, toprağımız değerli.
Evet.
Mineral bakımından zengin. E, az organik maddesi ama mineralleri ayrıştıracağız. Oraya terör estiriyor senin toprak mesela. O terör estirmeyi asayiş koyacağız. Karakol koyacağız. Tamam mı? Karakol görevi yapan, asayiş görevi yapan şeyleri koyacağız oraya. E, dengeli besinleri koyacağız. Allah'ın izniyle sen de en güzel bir e, besleme ve verim kaynağına oluş, ulaşmış olacaksın Yusuf Bey. Biz şu anda çok güzel bir ortam yaşadık. Yusuf abi, ben diyorum Yusuf şey e,
Yaşa.
Yaşa. Hep ismimi unutuyor.
Neşet Bey diyorum e, ya adam her tarafı neşe.
Neşet, Neşe.
Evet, evet.
Ee, abi, nedir acaba dedim.
<laughs>
İnan var ya bu yağmura onun için geldim. Abi
Şimdi Neşet Ustam'ın dikimleri biraz daha bizden sonradır o baktığınız yerler değil mi Neşet Ustam?
Ehe, sonra tabii.
Onun da çok çünkü benim de var aynı bahçe.
sizleri tebrik ediyorum. Sizleri kutluyorum. Gerçekten bu meyilli arazide e, tutunmaya çalışmışsınız. Allah razı olsun. Allah sizlere göç, e, güç kuvvet versin.
Sizden de Allah razı olsun bak.
Ha.
Sizin bahçenizdeki, sizin bahçenizde, sizlerin bahçenizdeki verimsizliğe eğer bir miktar e, dur diyebiliyorsak, e, belki meşakkatli olacak ama e, çok zevkli olacak. İşte arkadaş yetişmeyen limonu yetiştirmiş. Şimdi ben baktım fındığın durumu gayet güzel. Ama tabii burası biraz e, iklimsel olarak farklı ve e, fındık olarak da cinsi farklı.
Evet.
Şimdi biz iklime göre fındık cinsini, ürün cinsini ayarlarsak değme keyfine. Buralardan başka bir şey olmaz. Fındık tarımından başka da bir şey olmaz.
Zaten bizim e,
Heh.
Olmuyor daha başka bir şey.
abi fındık cinsi genelde işte bu e, Giresun tanınmadır biraz.
Giresun yağlısı,
Oraya yakındır. Yani ona o şeydedir.
Giresun yağlısı e, belki de başka bir cinslerden bahsediyor. Benim Ecevit Güven diye bir e, Araklı'da bir dostum.
İşte Karasivri türü bir fındık vardı burada. O da çok kalmadı bizim bu bölgede.
Hmm.
O da yavaş yavaş hep
E,
Bu Araklı'daki sanki daha iri oluyor da şey sert oluyor.
şeye çevrildi.
O tatsız da oluyor.
İşte Foça'dan bahsediyorlar.
Çakıldak diyoruz.
E, bilmem başka başka isimden bahsediyorlar. Biz de öğreneceğiz yani cins.
Ama çakıldak fındığım benim işte bu Neşet Usta onların orada var. Ama çok güzel oldu. O geçen sene kullandığım ilaç.
Cinsini yavaş yavaş değiştirin. Onu tavsiye ederim e, arkadaşım. İnşallah güzel olacak. Değerli arkadaşlar, bu güzel e, kıymetli dostlarıma huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bizleri mekanlarında ağırladılar.
Biz de teşekkür.
Çaylarını yudumluyoruz. Rabbim bol bereketler nasip etsin. Sağlıcakla kalın.